Merhabalar, ben Claudius. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu alınganlık. Ee, bu konudan müzdaripim ben de. Ee, toplumun soğanına gittiğim dönemlerde orada benim gibi e, hasta olan insanların da alıngan olduğunu fark etmiştim. Ee, peki alınganlık e, duygusal bir hassasiyet mi yoksa bir hastalık mı? Ee, alınganlık insan davranışlarının ve e, duygusal tepkilerinin karmaşık bir ifadesidir. Günlük hayatta sıklıkla karşılaşılan e, bu durum genelde duygusal hassasiyet ya da halk arasında çabuk kırılma olarak tanımlanır. Ancak e, alınganlığın etkileri bireyin psikolojisiyle sınırlı kalmaz. Yani sosyal ilişkilerini, öz saygısını ve e, yaşam kalitesini de etkiler. Alınganlık sadece bireyin içsel bir durumu değil, e, aynı zamanda dış dünyanın ona sunduğu geri bildirimlere verdiği tepkilerle e, şekillenir. Bu videomda alınganlığın psikolojik, e, biyolojik ve toplumsal yönlerine bakarak bir hastalık olup olmadığını ele almaya çalışacağım. E, alınganlığın tanımı ve psikolojik temelleriyle başlayacağım şimdi. Alınganlık, bireyin çevresindeki olaylara ve kişisel algısına dayalı olarak geliştirdiği duygusal bir hassasiyet durumudur demiş. E, bu durum genellikle diğer insanların davranışlarını ya da sözlerini aşırı kişisel algılama eğilimiyle karakterize edilir. E, alıngan kişiler çevrelerinden gelen eleştiriler ya da sıradan yorumlar karşısında e, kırılganlık gösterebilir ve bu durum kendini şu belirtilerle ifade edebilir. Sürekli savunma modunda olmak, eleştirilere karşı aşırı duyarlılık göstermek, e, sosyal ilişkilerde sık sık kırgınlık yaşamak. Psikolojik açıdan alınganlığın temelleri bireyin özgüveni, e, geçmiş deneyimleri ve çevresel faktörlerle doğrudan ilişkilidir. Özgüven eksikliği yaşayan bireyler e, diğer insanların düşüncelerine daha fazla önem verme eğiliminde olurlar. E, Bu durum alınganlık hissini arttırır. E, Özellikle çocukluk döneminde aşırı eleştiriye maruz kalmış e, bireylerde bu özellik yetin, e, yetişkinlikte daha belirgin hale gelir. E, Bu durumu ben çok ciddi bir şekilde yaşadım. E, Annem beni ilkokul hayatım boyunca yarış atı gibi yetiştirmişti. E, Her şeyin en iyisini yapmalıydım. İşte en iyi notları almalıydım. İşte atıyorum dört, o zaman not en yüksek beşti. birden beşe kadardı. E, Bazen dört buçuktan beş alırdım. Yani şimdinin puanıyla seksen beş doksan aldığın zaman eski bizim zamanımızdaki notu karşılığı dört virgül beşten pek iyi olurdu. Ben bu notu aldığım zaman bir güzel dayak yerdim. Yani öyle sizin düşündüğünüz gibi dayak da değil böyle. Çok ciddi boyutlarda hani böyle artık fantazi yapardı annem neredeyse.
Dayağı yerdim. Ondan sonra da o hafta boyunca psikolojik baskıya maruz kalırdım. İşte ailede kardeşim, ben, anneannem yemek yemezdi. Ben, ben yemezdim. Beni mutfağa atarlardı. İşte sen başarısızsın. Sen ancak işte bizden ayrı şekilde yemek yersin. Hani böyle psikolojik olarak da e, ağır eleştiriye maruz kaldım. Daha sonra bıraktı bu oyunu zaten. Ortaokula geçtikten sonra baktım hani acıdı herhalde veya kendi psikolojisi yerine geldi. Hiçbir şekilde fiziksel ve sözlü olarak bir daha hayatıma karışmadı. Ama ben de o karakter oluştu ve o dakikadan sonra da üniversite hayatıma kadar yarış atı gibi devam etmiştim. Mesela tedaviye başladığım yıllardan sonra da e, bende aşırı özgüven düşüşü olmuştu. E, Psikiyatra gitmeyi kendime yediremiyordum. Hani o dönemlerde, hatta günümüzde bile yani topluma göre psikiyatra gidenlerin zayıf insanlar olduğu veya sorunlu insanlar olduğu görüşü var. İlk iki yıl bu beni çok rahatsız ediyordu. Hani gidiyorsun orada işte psikiyatrın önünde sıra bekliyorsun. Hani böyle utanıyordum. Hani insanların işte geçenler, aa bak bu da işte sorunluymuş, işte zayıf kişilik. Hani öyle düşünüyorlar gibi geliyordu bana. Hani o kapıda sıra beklemekten utanıyordum. E daha sonra öyle bir kayboldum ki artık hiçbir şey umurumda olmadı. Ve günümüze kadar da artık öyle. Hani umurumda değil diyoruz ama akrabalarım yani çok sık görüşmesem de eşim hastalığımın tam olarak tanısını, ismini bilir. Annem, babam, kardeşlerim bilmezler yani. Hani sadece işte psikolojik sorunu var, depresyonda hani öyle bilirler sadece. Komşularım veya eşimin akrabalarından hiçbiri bir şey bilmez. Çünkü evden çıkmam hani misafirliğe gittiğimiz zaman da eşimin akrabasına çok fazla durmayız. Ben genelde kaygı giderici ilaç içerim ve kendimi tutmaya çalışırım. Hani konuşmaya çalışırım, böyle durgun durmamaya çalışırım. Ee, işte ama daha sonra yani en son ne demiştim? Kayboldum demiştim ve hiçbir şey umurumda olmadı demiştim. İşte ama hayata kar- karşı gardım da düşmüştü yani. Lise ve üniversitedeki yıllarımdaki o özgüven bir daha asla hiçbir şey geri gelmedi. Her şeyden alınır oldum yani. Mesela şu an bile iş WhatsApp grubu var. İşte müdür yardımcısı ya işte şu şu evraklar eksik işte hocam şu saate kadar getirin diyor. İşte ondan sonra o saat geçiyor. Hocam niye hala getirmediniz? Hani bu tarz mesajlar atıyor. Biliyorum yani o mesaj bana değil, hani o evrağın muhatabına söylüyor ama yani ben öyle bir strese giriyorum ki işte acaba bana mı laf çakıyor, işte bana mı bir şey demek istedi. Aşırı bir alınganlık yapıyorum böyle işte Ba- Gruptan çıkmak istiyorum. Hani bunalıyorum. İşte o grup grupların mesaj sesi farklı olur böyle. O mesaj sesi geldiğinde böyle karnıma ağrı giriyor. İşte bana bir şey mi diyecekler, bana bir şey mi dediler. Böyle bir aşırı bir alınganlık haline bürünüyorum o dönem, o zamanlarımda. Mesela sert bir bakış canımı sıkıyor. Hani o an karşımdaki o kişiyi böyle döve döve bayıltasım geliyor. E, Alnıma ateş basıyor böyle, ellerim soğuyor ama ortamdan kaçıyorum ben genelde. E, Bu hastalıktan mı yoksa genetik mi? E, Buna bakalım. Yani biyolojik araştırmalar alınganlığın beynin bazı bölgelerindeki e, aktivite artışıyla ilişkili olabileceğini göstermekteymiş. Yani bunu adamlar test yapmışlar. Yani özellikle amigdala tehdit algısını yöneten beyin bölgesidir ve e, alıngan kişileri kişilerde bu bölgenin daha aktif olduğu görülmüş. Yani bu bireylerin çevresel uyarıcılara daha aşırı duygusal tepkiler vermesine neden olabiliyormuş. E, genetik faktörler de alınganlık üzerinde etkili olabilir. Hani bazı bireylerin doğuştan daha hassas bir yapıya sahip oldukları bilinmektedir. E, bu kişiler çevresel faktörlere karşı e, daha yoğun bir tepki verebilir ve bu hassasiyet alınganlık olarak ortaya çıkabilir. E, alınganlık ve sosyal ilişkiler nasıl peki? Yani alınganlık bireyin sosyal çevresiyle olan ilişkilerini ciddi şekilde etkileyebiliyor. E, Ben sosyal hayatta sessiz bir insanım, yani yüzdelik olarak bakarsak en büyük pay konuşmayı gereksiz görmemden kaynaklı bir sessizliğim var. Yani hiçbir şeyin çözüleceğini düşünmem. Sohbetlerde gereksiz gelir bana. Ancak az da olsa toplum içinde mesela diyeceğim bir lafa karşılık sert bir söylem gelir, ne bileyim, veya alınacağım bir şey gelir diye e, söylemiyorum. Hani susuyorum, he diyorum, geçiyorum. Ama bazen sustuğum için de alınıyorum. Hani böyle de bir saçma bir durum var. İşte eve geliyorum mesela. Ya aslında o adam veya o kadın şunu dediğinde ben de şunu deseydim iyi olurdu diyorum böyle. Canım sıkılıyor, yani bir alınganlık yaşıyorum. Yani iki ucu sivri bıçak misali bu benim durumum. E, Alıngan kişiler genellikle çevrelerindeki insanlarla sağlıklı iletişim kurmakta zorlanır. Doğru. Ben iletişim kurmuyorum. <laughs> Bu durumun sonuçları da şunlar olabilir. İlki sosyal izo- izolasyon. E, alıngan bireyler eleştirilmekten ya da e, yanlış anlaşılmaktan korktukları için sosyal ortamlardan uzak durabilir. E, diğeri kırılgan ilişkiler. Yani sürekli gücenme hissi arkadaşlık ve aile ilişkilerinde gerilimlere yol açabilir. E, diğeri iletişim kopukluğu. E, alıngan bireyler karşı tarafın niyetini doğru anlamakta zorlandıkları için iletişim sorunları yaşayabilirler.
E, alıngan bir bireyin çevresindeki insanlar da bu durumdan etkileniyor. Yani sürekli olarak dikkatli davranmak zorunda işte e, hissediyorlar kendilerini. Karşı tarafın üzerinde bir yük oluşturabiliyor ve bu da ilişkilerin daha yüzeysel hale gelmesine neden oluyor. Hani karşı taraf diyor ki ya bu adam her şeye alınıyor. Hani samimi olamıyor. Hani belki bir espri yapacak veya bir işte bir şey diyecek böyle komik bir şekilde ama hani karşısındakinin alıngan olduğunu bildiği için diyemiyor. Haliyle o ikili ilişki daha derinlere inmiyor. Böyle merhaba merhaba nasılsın? İyiyim işte sen nasılsın? Hani böyle yüzeysel bir şekilde ilerliyor ilişkiler. Ee, peki alınganlık bir hastalık mı? Buna bakalım. Psikolojik açıdan bakıldığında alınganlık tek başına bir hastalık olarak sınıflandırılmıyor. Ancak bazı psikolojik bozukluklarla bağlantılı olabilir. Ee, Bunlar duygu durum bozuklukları, yani depresyon ve anksiyete bozukluğu gibi durumlarda alınganlık sıkça görülebilir. Ee, Borderline kişilik bozukluğu. Ee, Bu bozuklukta bireyler çevrelerinden gelen en ufak eleştiriyi bile kişisel bir tehdit olarak algılar ki borderline'ı ben çok iyi biliyorum. Borderline biriyle yaşadım. Ee, Paranoid kişilik bozukluğu, e, alınganlık bu bozukluğun bir belirtisi olarak kendini gösterebilir. E, bu tür durumlarda alınganlık daha büyük bir psikolojik sorunun bir parçası olarak e, değerlendirilebilir. Ancak alınganlık herhangi bir psikolojik rahatsızlık olmadan da e, bireyin kişisel bir özelliği olarak e, ortaya çıkabilir. Mesela ben ara ara gittiğim bir profesör var. E, bazen hani maddi durumum yeterli olmadığında onun asistanlarına gidiyorum, ücretsiz şekilde muayene olmaya gidiyorum. Hepsi de nedense bana alınganlığın ne seviyede diye soruyorlar. Yani muhtemelen bir bildikleri var ki bunu soruyorlar. E, Peki alınganlıkla başa çıkma yollarına bakacak olursak, e, alınganlıkla başa çıkmak bireyin hem kendisiyle hem de çevresiyle sağlıklı ilişkiler e, kurabilmesi açısından önemlidir. Bunun için önerilen yöntemler şunlardır. İlki kendini tanıma. E, bireyin alınganlık eğilimlerinin farkına varması, e, bu durumla başa çıkmanın ilk adımıdır. Yani her şeyde olduğu gibi bunda da bir farkındalık istiyor. E, bu madde benim için halen bir muammadır. Yani kendimi tanıdığımı sanıyorum ama her ay ve her yıl yeni yeni benim bile şaşıracağım e, karakter özelliklerim ortaya çıkıyor ve e, bunlar da genellikle olumsuz durumlar oluyor. E, diğer başa çıkma yolu psikolojik destek, e, terapiler bireyin alınganlıkla başa çıkmasında etkili olabilir. Özellikle bilişsel davranışçı terapi bu konuda fayda sağlayabilir. Mesela her videomda diyorum ama hani Neyse, toplum ruh sağlığında da mesela psikoz ve paranoyalarımız hakkında konuşup e, oradaki sorunlarımızın çözümüne odaklanırdık. Ve başarılı da olduk bir, yani bir süre, hani farkındalığımız arttı. Bugünlere geldik. E, muhtemelen sadece bu alınganlık üzerine yapılacak terapi de e, alacak olsak muhtemelen bu da başarılı olacaktır. E, diğer bir maddemiz empati geliştirme. E, karşı tarafın niyetlerini anlamaya çalışmak alınganlığın tetiklenmesini önleyebilir. E, diğeri stres yönetimi, <laughs> meditasyon, yoga ve nefes egzersizleri. İşte bunlar bireyin duygusal tepkilerini daha iyi yönetmesi yardımcı oluyormuş. Bu nedense bizde pek uygulanmıyor yani her psikolojik tedavinin çözümünde falan hani bu maddeyi e, internette buluyorum ben. Ama nedense bize yabancı bir kültür bu herhalde. Hani yoga, meditasyon pek yapmayız. Hani bizde şey vardır. İşte iç huzuru istiyorsan hani namaz kıl falan deriz. E, namaz da kılın. Eğer yapabiliyorsanız meditasyon, yoga da, nefes egzersizleri de yapın. Hani denemeye değer. Yani belki denesek işe yarar. Hani denemediğimiz için bilemiyoruz. Hani adamlar yazmış, boşuna yazmamışlar herhalde bu maddeyi buraya eklemişler. E, bunları internetten buldum. Hani tabii kendim de içine bazı şeyler ekledim. E, bazen doğru olan şeyi ne olduğunu bilirsiniz ancak e, bir türlü hayatınızda uygulayamazsınız ya. E, İşte benim durumum da tam olarak bu. Hani ne demişler? E, terzi kendi söküğünü dikemez. Yani alınganlık hakkında bir bilgi sahibiyim. İşte alınganlığa karşı neler yapılabilir görüyorum ama uygulayamıyoruz maalesef. E, sizi çok iyi takip edecek insanlar olmalı hayatta. Ki bu da bunca iş güç hengame arasında bir hali zor. Ee, Sonuç olarak e, alınganlık insan doğasının bir parçası olarak bir duygu durumudur. Ancak bu durum e, bireyin hayat kalitesini ve sosyal ilişkilerini olumsuz etkileyebilecek düzeyde olduğunda üzerinde çalışılması gereken bir mesele haline gelir. E, alınganlık bir hastalık olmasa da e, bireyin öz saygısını arttırarak ve e, daha sağlıklı bir iletişim modeli geliştirerek yönetilebilir. İnsanlar alınganlık gibi özelliklerini e, zayıflık olarak görmek yerine bunları kendilerini daha iyi tanımak ve geliştirmek için bir fırsat olarak değerlendirebilir. E, bu konuda diyeceklerim bu kadar. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. E, hoşça kalın, esen kalın.